Biz Öğretmen Sendikası olarak e, TÖZOK önünde e, bir basın açıklaması gerçekleştirmek istedik. Öğretmen Sendikası'nın en önemli taleplerinden biri biliyorsunuz ki asgari ücretli öğretmen çalıştırılmaması ve belli bir taban maaş hakkının elde edilmesiydi. Dolayısıyla bizim de e, gerçekten muhataplarımızdan en önemlisi de Özel Okul İşverenleri Derneği idi. Ve biz de eylemi, basın açıklamasını muhatabımızın olduğu yere, İşveren Derneği'nin önüne taşımak istedik. Ancak maalesef e, üzücü bir e, müdahaleyle karşılaştık sendika olarak. E, nedense İşveren Derneği önünde e, on dakikalık bir basın açıklamanın okunması e, gerçekten çok büyük bir sorun olarak kabul edildi ve e, derneği neden bu kadar korumak istediklerini ve önünde basın açıklamasına izin vermediklerini gerçekten anlamak mümkün değil. Çünkü bizler e, öğretmenler ve eğitimciler olarak elbette ki İşveren Derneği'nin önünde bu talebimizi e, yükseltmemiz bizler için önemliydi. Tüm öğretmenler, tüm eğitimciler için, sendikamızın geneli için önemliydi. Ancak maalesef basın açıklamamızı okumamıza izin verilmedi. Bu barışçıl ve e, özel öğretim kurumlarının işverenlerini hedef alan, e, öğretmenlere sürekli asgari ücret teklif eden, e, öğretmenlerin bir sürü hukuki hakkını yeri geldiğinde gasp eden işverenlere karşı yapılmış bir açıklamaydı. Dolayısıyla e, bu derneğin önüne ulaşmamıza bile izin verilmedi. Ee, biz bunu tabii ki anayasal haklarımıza, barışçıl gösteri, protesto, basın açıklaması yapma haklarımızın bir ihlali olarak görüyoruz. Emniyetin neden İşveren Derneği'ni bu kadar korumak istediğini açıkçası anlayamıyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Kesinlikle haklı olan taleplerdir ee, Öğretmen Sendikası'nın buraya taşıdıkları. Ee, burada izin verilmedi ama her yerde sonuçta bu taleplerini Öğretmen Sendikası üyeleri ve tüm eğitimciler yükseltmeye devam edecekler. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, birçok arkadaşımız maalesef öğretmen arkadaşımız e, gözaltına alındı. Bu gözaltıların da bir gerekçesi yok. Çünkü hepsi tek işi e, yıllardır eğitimcilik yapmak, belki buradaki emniyet görevlilerinin bile çocuklarını eğitmek olan kişiler. E, dolayısıyla e, suç niteliğinde hiçbir şey yapmayan insanları arkadaşlarımızı alıp götürdüler. E, bunu sendika olarak ayrıca hukuksuz buluyoruz. Hem yapılan e, müdahaleyi e, hem de basın açıklamasına engel olunması dışında arkadaşlarımızın da gözaltına alınmasını. Çünkü gözaltına alınacak e, suç niteliği taşıyan bir şey değildir. İşveren derneği önünde basın açıklaması yapmak, e, bunu biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla avukatlarımız da buradaydı. Zaten şahit oldular. E, buradan sonra da aynı talepleri yükseltmeye devam edeceğiz sendika olarak.